Çameli Belediyesi her geçen gün büyüyen, gelişen ve dönüşen Çameli'nin daha fazla gelişmesi için çalışmalarına devam ediyor. World Türk Yönetim Kurulu üyesi Vekil Erdağ, Çameli Belediye Başkanı Cengiz Aslan'ı ziyaret etti. Ziyarette Çameli Mahalle Muhtarları da hazır bulundu. World Türk mikrofonlarına açıklamalarda bulunan Çameli Belediye Başkanı Cengiz Arslan iki bin yirmi iki yılını değerlendirdi.
Evet, e, çok teşekkür ederim. E, iki bin yirmi iki yılı e, Çameli ilçemiz için bereketli ve güzel bir yıl geçti. E, biliyorsunuz e, pandemiden sonra gerek ekonomik gerek kapanmalar e, bütün dünyayı etkilediği gibi ilçemizde etkilemişti. iki bin yirmi iki yılında hem turizm anlamında hem tarımsal anlamda e, güzel, verimli bir yıl geçirdiğimizi düşünüyoruz. E, Çameli ilçemizde hem e, örtü altı sera üretiminde, e, gerek ceviz üretimi, fasulye üretimi, alabalık üretimi gibi tarımsal sektörlerde güzel, bereketli bir yıl geçirdik. E, bütün çiftçilerimize hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Aynı zamanda e, bir diğer gelirimiz de artık turizm gelirleri. E, bakmış olduğumuz zaman Çameli'mizdeki restoranlarımız, konaklamalarımızla birlikte turizm gelirlerimizin de iki bin yirmi ikide e, güzel arttığını görüyoruz. iki bin yirmi iki yılı Çameli ilçemize bereketli bir yıl olarak geçti. Ülkemiz genelinde baktığımız zaman da gerçekten ülkemizde SİHA'larımızın, yerli otomobillerimizin, e, havaalanlarımızın açılış yılı oldu. E, çok şükür inşallah iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi üç daha güzel olacak diyorum. iki bin yirmi iki yılının e, hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Evet, iki yıllık kapanmada tabii sosyal etkinliklerimizi de yapamadık. Ama iki bin yirmi iki yılında gerçekten e, dört artı altı, yani dört gün festivalimiz, altı günde yamaç paraşütü etkinliğimizde on bir günlük bir güzel uluslararası festivalimizi düzenledik. Ee, İnşallah iki bin yirmi üç yılında da yine çok güzel bir festivalimizi yine yamaç paraşütü etkinliğimizle beraber düzenlemiş olacağız. Yani orada hem gençlerimize yönelik hem kültürümüze yönelik e, çok güzel bir festivali e, icra ettik. E, iki bin yirmi üç yılında da bu festivallerimiz artarak devam edecek. Çameli Sempozyumu Çameli için çok önemli bir konuydu. Şu anda da kitapçık basımı ve internet sitesinin e, hazırlanması aşamasındayız. Biz iki bin on dokuz yılından beri hazırlığımızı yaptığımız ama pandemiden dolayı tamamlayamadığımız Çameli Sempozyumunu iki bin yirmi iki yılının Ekim-Kasım aylarında tamamladık. Burada hem Pamukkale Üniversitemize hem üniversitedeki hocalarımıza katkı sağlayan, bildiri verilen, e, verilen toplam elli beş hocamıza ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Tarımından turizmine kadar, tarihinden coğrafyasına kadar e, bütün konular Çameli Sempozyumunda işlenmiş oldu. E, gerçekten e, sizler aracılığıyla da sempozyumumuzdaki yayınlanan bildirilerin hepsini tekrardan yayınlayacağız. Ama yılbaşından sonra da inşallah hem yazılı e, olarak kitapçık haline getireceğiz, E, yılbaşından sonra da yine bütün bizi izleyicilerimiz Çameli Belediyesi'nin sitesinden Çameli Sempozyumundaki bütün konuları hem e, görsel olarak hem yazılı olarak okuyup tarihini, coğrafyasını, kültürünü, yemeğini hepsini orada görmüş olacak. Biz her zaman şunu dedik, Çameli Sempozyumu Çameli'nin bir anayasası, Çameli'nin gel, gelmişi ve geçmişi. Ee, İnşallah sempozyumun devamında da tarım ve turizm çalıştaylarıyla ilgili düşüncelerimiz var. Ben katkı sağlayan bütün akademisyenlerimize, hocalarımıza, yöresel e, kişilerimize, herkese çok çok teşekkür ediyorum. Evet, e, bugün Cuma, ilçemizin pazarı. E, gerçekten Cuma pazarımızın bizim sabah e, yedilerde başlayıp akşam e, güneş batıncaya kadar, karanlık oluncaya kadar devam eden bir pazarımız var. E, bütün mahallelerimizin, otuz bir mahallemizin e, gerek ihtiyaçlarını, gerek e, kültür e, resmi işlemlerini yaptıkları gün Cuma günüdür. E, dolayısıyla Cuma günlerde biz de e, genelde makamımızda olup vatandaşlarımızın e, dertlerini dinlemek için buradayız. E, bugün de bütün muhtarlarımız toplanarak e, sıkıntılarını, vatandaşlarımızın taleplerini bizlere e, e, ulaştırmak için geldiler. Her cuma ki hafta içlerinde de hepsi gelirler ama cuma günü yoğun bir günümüz olur. Bütün muhtarlarımızla da yaptığımız, yapacak olduğumuz çalışmaların bir değerlendirme fırsatını bulmuş olduk.
Çameli Belediye Başkanı Cengiz Arslan, iki bin yirmi üç yılı ile ilgili önemli mesajlar da verdi.
Evet, iki bin yirmi üç yılı biliyorsunuz ülkemizde seçim sürecinin başladığı bir yıl olacak. İnşallah hem seçim süreci hem Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılını kutlamış olacağız. Burada da Türkiye Cumhuriyetimizin geleceği, vatanımızın, milletimizin geleceğiyle ilgili önemli kararlar verdiğimiz bir yıl olacak. O yüz yıllık anlaşmaların bittiği yeni bir dönemin başlangıcı iki bin yirmi üç olacak. İnşallah iki bin yirmi üç Türkiye Cumhuriyetimiz için, vatanımız için, milletimiz için hayırlı bir yıl olacağını düşünüyoruz.